Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Mevlüt Çavuşoğlu ile görüştükten sonra ortak basın toplantısı düzenliyor.
Astana formatı çerçevesinde faal bir şekilde el ele çalışmaktayız. Suriye ile ilgili sıradaki toplantımızı e, hazırlamaktayız. Bu toplantı Nur Sultan'da Temmuz ayında yapılacak. Astana formatındaki sıradaki toplantımız. Artı e, Anayasa Komitesi'nin yazı e, komisyonunun e, toplantısı yapıldı bir hafta önce Cenevre'de sona erdi. Neticeleriyle ilgili de fikir alışverişinde bulunuldu bugünkü toplantıda. Güney Kafkaslar'da ileride nasıl çalışacağımız konusunda bir takım anlaşma sağlandı. Biliyorsunuz orada bir Ukrayna tahıl ürünlerinin payı, piyasadaki payı e, sadece yüzde birdir. E, dolayısıyla herhangi bir, yani bu gıda krizi buradan gelmez. E, yani bu gıda, bunun gıda krizine yol açacağını, bunun yol açacağını diyemeyiz. E, yani herkes, yani elbette duymak isteyen, anlamak isteyen argümanlarımızı duyar. E, ve biz Türk dostlarımızın e, çabalarına e, büyük önem atfetmekteyiz. Çok kıymetlidir e, Türk mevkidaşlarımızın çabaları. Onlar hem e, e, tahıl ürünlerinin hem de yabancı gemilerin Ukrayna limanlarından çıkışını, tahliyesini e, sağlamaya çalıştılar bizimle. Ee, Ukraynalılar bu gemileri ve bu insanları orada adeta e, rehin gibi, rehine tutuyorlar. Ve e, deniz kuvvetlerimiz, Karadeniz filomuz e, orada devamlı olarak beşeri koridorlar açıyor. Ukrayna'nın e, sularından e, boğazlara kadar e, bir açılan bir koridordan bahsediyoruz. E, isteyen, o, bu güzergahtan gitmek isteyen tüm gemiler e, buradan e, yük taşıyabilir, istedikleri şekilde e, hareket edebilirler. E, Ukraynalılar e, mayınsızlaştırma faaliyetine hazır olduklarını beyan ediyorlar. E, ama birkaç e, gün önce Sayın Zelenski şöyle bir şey dedi: bize gemilere karşı kullanabileceğimiz silahları verin, biz oradaki problemi hallederiz e, dedi. Çok bariz bir, e, çok net bir açıklama. Yani ne yapmak istediklerinin istedikleri buradan anlaşılıyor. E, Yani mayınsızlaştırma e, faaliyetlerine e, başlamak e, başlamaya hazırsa Ukrayna tarafı, e, biz de buna hazırız. Türk e, askeri makamlarıyla da e, bu süreçlerin detaylarını görüşmekteyiz. E, dediğim gibi biz herhangi bir engel, yani bu çok ufak bir problem aslında. E, bizim tarafta herhangi bir engel e, yok. Yani biz herhangi bir engel oluşturmuyoruz. E, gemi e, e, probleminde e, işte gemi çıkışlarına e, bir kez daha Türk mevkidaşlarımıza burada anlayışlarından dolayı teşekkür ederiz. E, bunu sürekli e,